Gülü seven dikenine katlanır dedik. Yeşil pembe renklere biz gönül verdik. Yağmur çamur demedik, maçına geldik. Biz bu sevda uğrunda neler tükettik.
Mehmet Hasan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Harçlıklarımızdan biriktirdiğimiz krampon paralarını Isparta Spor'a Ulaş kampanyasından
bağışlamak istedik size.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. O zaman müsaadenizle ben kumbarayı açıyorum.
Birinci lige çıkacağız biz bu sezonda. Oo, haydi Isparta. Oo, haydi tribün.
Bizim 3 yıldır aslında kulüpte yapmış olduğumuz en doğru şey, hiçbir şekilde elden para almıyoruz. Ama bu para o kadar kıymetli ki bizim için, kulübümüz için. Onun için özellikle sizden ve elden almak istedik. Bu parayı da şimdi sayacağım. Sizin adınıza Isparta Spor Kulüp hesabımıza yatıracağım. Düşünceniz için, Isparta Spor'a yapmış olduğunuz yardım için, katkı için ikinize de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok değerli, çok kıymetli. Sizin göstermiş olduğunuz hassasiyeti bütün Isparta'daki Isparta Spor sevdalıların yapmasını bekliyoruz. Tekrar herkesin huzurunda ikinize de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz de Arena Park'ta amatör olarak futbol oynuyoruz.
Şehrimizin Isparta Spor'a destek vermek için ufak olsa da bir destek bağışı yaptık.
Bu yüzden çok mutluyuz. İnşallah biz de bir gün Isparta Spor formasını terletmek istiyoruz.
Oo, haydi Isparta.